Gerçi o kadar önemli değil. Çivilerini sökeriz, gene sokarız muayeneye. Ya şey değil de. Onda bir sıkıntı yok da. Tekrar ikinci kez muayeneden kalıp da şey yapmak için, arızaları giderdikten sonra tekrar gözden geçirmek için başka bir yerde arıza, arıza yapmasın. Çalışmasına falan bir şey yok da. Çalışmasında, yürümesinde bir şey yok. Gerçi balata değişmesi lazım. Debriyaj balatası da. Muayeneye gidip. Muayene zaten ona bakmıyorlar. Muayene o. O senin sorun. Şeye girmesi de yürüyor yani araba. Da şey, yazın devamlı kullanacaksan balata değişmesi lazım. Debriyaj balatası. Neyse tekrar Passat'a gelelim. Bu aralar şeylerle gidiyoruz. Vosvoslarla gidiyoruz. Bu da bir Vosvos tabi. Lif olmadığı için arabayı kaldırmak için şey forklift kullanıyoruz. O da aynı işi görüyor. Fark etmiyor zaten. Yeter ki iş, iş görsün. Şurada da şeyler, kamyonlar yan yana kuzu gibi yatıyorlar çalıştığımız yerde. Ee, şu gördüğünüz arabalar önden iki sıra şey, önümüzdeki yıl değişecek bu arabalar büyük bir ihtimalle. Çalıştığımız şirket her beş yılda bir arabalar değiştiriyor. Bunlar beş yıl doldurdu. Önümüzdeki yaza yeni araba alınacak büyük bir ihtimalle. Şu da benim kullandığım kamyondan söküldü. Römorku takıp çıkartma şeyi, mekanizması. Bunu ben işe başladığımda bu eğriydi şu demir. Bütün römork bağlama şey. Takıp çıkartırken zor oluyordu. Dedim değiştirin dedim ya. Onunla mı uğraşacağım? Harbiden öyle dedim yani, böyle abartmak da değil gibi değil. Çünkü römorku söküyorsun şeyi, kilit mekanizma, kilit mekanizması bu. Şu gördüğünüz kilit mekanizması. Bakalım açabileceğiz mi? Durun bakayım. Şunu şöyle koyayım da. Durursa tabii. Şunu durdurabilirsek.
Şöyle. Değil tabi. Şunu koyalım da böyle olsun bari. Heh. Şimdi oldu herhalde. Bakın şimdi. Elle açabilirsek. Şu kilit mekanizması gördüğünüz gibi şu anda römorku bağlamak için hazır. Şimdi bunu böyle açınca römorku arabadan ayırırken bu eğri olduğu için römork takılıyordu. Römorku peşinden sürüklüyordu bu vatandaş. Bir değil iki değil, en sonunda da değiştirin dedim şunu. Şimdi bu şimdi bu şekildeyken römork şuraya değiyor. Römorkun bağlantı yeri. Ve kilitledi gördüğünüz gibi. Tekrar açayım. Römorkun bağlantı demiri şey yaparken şuraya değiyor. Şu şeyi hareket ettiriyor ve dur bir dakika. Bizde tabii römork olmadığı için gördüğünüz gibi bu önemli arkadaşlar. O yüzden değiştirin dedim. Neyse, yağ da bitti herhalde. Şunu tekrar yağ koyacağım. Ondan sonra bir daha boşaltacağım. Ondan sonra adi bir yağ koyup birkaç gün kullandıktan sonra yağ filtresiyle yağı tekrar değiştireceğim. Neyse, şimdilik herkese hayırlı günler. Hayırlı pazarlar. Bugün pazar pazar. Yarın işe devam edeceğiz tabii.